Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto 25. hafta tahmin videosuna hepiniz hoş geldiniz. 24. haftanın maçları bitti. Sonuçlar açıklandı. İkramiye kazanan herkesi tebrik ediyorum. Tabii ki beklediğimiz üzere 15 devretti. Burada şaşırtıcı olan 14'ün devretmemesiydi. Gerçekten hem Spor Toto hem iddaa oynayanlar için sürpriz dediğimiz, ters dediğimiz haftaya denk geldik. Hal böyle olunca da tabii ki başarı oranımız ve yüzdemiz düştü. Benim için de kötü bir haftaydı. Bunu da açık yüreklilikle her zaman olduğu gibi söylüyorum. Ancak bu kadar ters diye yapacak bir şey yok. Birini atlatsak diğerine yakalanıyorduk. Bazı maçları es geçerek iyi işler yaptık. Ama örnek veriyorum, bazı maçlarda da illaki bu ters sonuçlardan birine yakalandık. Bunlar normal elbette ki, futbol bu mucizelerle dolu. Futbolun bu yönü güzel ama iddaa ve Spor Toto oynayınca bu iş biraz kötü oluyor. Tabii ki kazandığımız haftalarda nasıl yüzümüz gülüyorsa kaybı da kabul edip yolumuza devam etmemiz lazım. Ben biraz seçimlerimi açıkçası geçen hafta revize ettim arkadaşlar. Onları da sizlerle paylaşmak isterim. Mesela Galatasaray Beşiktaş maçında birinin 0 bitme ihtimali üzerinde çok durdum. Hangisi olacağına karar veremediğim için ikisinde de birde kaldım. Galatasaray beraberliği çıktı mesela. Kasımpaşa maçını kapatmıştık. Yok arkadaş dedim ya, Antalyaspor da çok skorer bir takım değil. Emre Belözoğlu'na rağmen 1-0 dedik. Oradan kıstığımızı Samsunspor'a aktardık. Samsunspor 2 tek vermiştik. WhatsApp grubumuzda 0-2 olarak revize ettik. Kocaeli Spor'u videoda 1-2 olarak vermiştik. Uzun analizler neticesinde 0-2, hatta dileyenler 2 tek alsın şekline getirdik. Yine PSG Lille maçını ben 1-0 olarak vermiştim. Kapattım. Yani yoldan geçen takımları yenemeyen PSG gelip Lille'e 3 attı. Diğer bir sürpriz beklediğim maç Leipzig Bayern Münih maçıydı. Burada da sürpriz çıkmadı. Şansımıza Manchester ve Aston Villa maçlarından sürpriz çıktı. Tabii ben Aston Villa maçını WhatsApp grubunda verdim. Kesin ve kesin bu grupta bu maçta kesinlikle sürpriz aranmalı dedim ve beklediğimiz sürpriz Everton galibiyetiyle geldi. Bazıları bana diyor ki ya kaleci performanslarının üzerinde çok duruyorsun. Ama Arsenal Everton maçlarını izleyenler Pickford'un Everton'ı ayakta tuttuğunu ve 3 puanda büyük rol oynadığını görecektirler. Sociedad maçında da yani Gittik geldik, dedik ki evet bu tehlikeli bir maç. Sociedad bir sürpriz yapabilir. Ya en kötü dedik ki bu maç berabere biter. Hani Sociedad 2 atsa da Barcelona 2 atar. 0-2'ye gittik. Evet, Sociedad 2 attı. Barcelona 1 attı. İlk yarı 3 golü bir penaltısı iptal oldu. İkinci yarı 4 tane topu direkten döndü. 10 tane de net pozisyonda girmedi. Ben buna bir şey yapamam. Biliyorum son haftalarda başarı oranımız düştü. Bunu siz söylemeseniz de ben söylerim. Yıllardır biz buraya zaten bu şekilde geldik. Ama gerçekten de biraz şanssızlık var. Yani Leipzig ile PSG maçındaki sürprizlerimiz gelse rahatlayacağız. 0-2'ye gidiyoruz, 1-2 bitiyor. 1-2'ye gidiyoruz, 0-2 bitiyor ve bizim belalı birkaç takımımız var. Özellikle isminde Manchester olan takımlar tamamen belalıdır. Üniversiteden bir arkadaşım vardı. İngiltere'de W ile başlayan takımlardan uzak duracaksın derdi. İşte Wolverhampton, Wigan, West Ham gibi takımlara hiç oynamazdı. Aklıma o geldi şu an birden. Böyle bir hafta tabii biz işin eğlencesinde kaldığımız için işin kumar kısmındaki arkadaşlar bizi eleştirebiliyorlar. Ben eleştiriye açık biriyim. Ben de kendimi eleştirdim. Başarı oranımız düştü evet. Ama ben de uzun zamandır bütçeyi, düşük bütçeyle maçlar veriyorum. Bunda da fayda var ve geniş zamanda, yani uzun vadede mesela Başakşehir'in çıkış yapacağını söylemiştik. Gaziantep Futbol Kulübü'nü 9-10 haftadır eleştiriyorum. Gaziantep Futbol Kulübü son 9 maçta bir galibiyet alabildi. Yani uzun vadede evet takımlar da beklediğimiz performans iniş çıkışlarını tahmin ediyoruz ve önemli olan bunu tahmin edebilmek. Ancak işte son karar falan bazen bizi de etkiliyor. O yüzden sürekli hem videoda hem WhatsApp grubunda diyorum ki arkadaşlar bu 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 ama son karar siz değerli oyuncularındır. Lafı uzatmadan hemen geçen haftanın sorusuna isabetli tahminlerde bulunanlara geçelim. Kibrit kutusu 2'de 2 yapmış. Eser, Kripto Para ve de Orhan İnci kılçıksız bir şekilde beraberlikleri doğru tahmin eden 4 oyuncumuz, kendilerini tebrik ediyoruz. Yine İsa Keskin Kılıç manşetlerde bakın 3'te 2 yapmış. Murat Çelikçan yine Büyük Üstad 4'te 3 yapmış. Mustafa Kaya abimiz 4'te 2. Aydın Kılıç Aslan da 5'te 3 yapmış. Aydın Kılıç Aslan'ı da biliyorsunuz. O da çok güzel, çok beyefendi bir abimiz. Onun da Spor Toto kanalı var. Onu da takip etmenizi, destek olmanızı tavsiye ediyorum. O da kendi verilerinin ışığında, emeklerinin ışığında bir sunum yapıyor. Kendisine selam olsun. Biz Paylaşıma açık insanlarız. Bakın başka bir kanalı sizlere çok rahat söyleyebiliyorum. Yine Tuncel abi benim Spor Toto ailesi kanalının ismi. Takip ettiğim, sürekli istişare ettiğim değerli büyüklerimden biri. Yani biz burada bu oyun çerçevesinde toplanan bir grup insanız ve gerçekten sayımız 8000'i geçti. Çok teşekkür ediyorum. Burada bir eğlence, bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Bakın hiçbir şekilde egosuz. Ben onların kanallarını söylüyorum. Onlar videolarında benim kanallarımı söylüyorlar. Birbirimize üstünlük taslama gibi asla bir durum söz konusu değil. Hepimizin bir bakış açısı var ve bunu tahminlere yansıtmaya çalışıyoruz. Ve ben özellikle hepinize üstad diye hitap ediyorum. Hepinizi kendimden çok daha güzel bir, iyi bir oyuncu olarak görüyorum. Benim de bir bakış açım var. Maçları izliyorum. Onun neticesinde bir sunum yapıyorum. Bu arada İlker Kaynağı sona sakladım. O da çok güzel bir oyuncu. O da 3'te 2 yapmış. Onu neden sona sakladım? YouTube'a çok yorum yapmıyor. Çok ısrar ediyorum ona. Bu hafta yaptı 3'te 2. Birçok diğer tek filesi olan arkadaşlarım gibi Trabzon maçından yattı. Son dakika golüyle yattı. Yoksa hem İsa Kesin Kılıç hem İlker Kaynak hem Murat Çelikçan filesiz gideceklerdi. İlker'e yüklenin biraz arkadaşlar. O da yorumlarına devam ettirsin. Yine Kerim Kahveci, işte Kenan Bayak gibi usta isimlerimiz var. Mehmet Yılmaz, Yücel piyasada yok, Emre piyasada yok. Yorum yapmıyorlar bilmiyorum. Adını saydım, sayamadım, vazgeçtiğim tüm dostlarıma selam olsun. Seyit Kubilay ve Turgay da 6'da 5 yapmış totalde tahminlerinde. Onların da başarı oranı çok yüksek. Söylemeden geçemeyeceğim. Ve de Mehmet Çetinkaya'ya Leverkusen'den selam söylüyorum. O beni anladı. Onun haklı olduğu bir şey bu arada. Hani ben selam söyleyince böyle laf sokuyormuşum gibi anlaşılmasın. Hemen haftanın görünümüne geçip haftanın sorusunu verelim arkadaşlar. Ben yine tahminlerimi yaptığım zaman beraberlik sayısını az olduğunu gördüm. O yüzden haftanın sorusunu da buna paralel olarak sordum. Sürpriz gelirse beraberlikle gelmez diye düşünüyorum bu hafta. Öyle öngördüm. Haftanın sorusu da 25. hafta beraberlik beklediğiniz maç ya da maçları soruyorum. Haftanın görünümünde çok iyi gidiyorduk. Geçen hafta biraz yanıldık. Orada da parantez açmıştık. Yani olur da düz bir hafta olursa bütçemiz boşa gider diye demiştim. Düz bir hafta olmadı. Zaten olur da hani burada bir şerh koşuyorum diyelim. Haftanın sorusunu verdikten sonra da bu oda çok soğuk. Hızlı hızlı vereceğim arkadaşlar. İlk maçımız Trabzonspor Kasımpaşa mücadelesi. Emre Belözoğlu sadece ve sadece bizim bütçemizle oynayan bir teknik direktör. Takımların da kaderiyle oynayan bir teknik direktör. 4 maçı Kasımpaşa, İlk sezona başladı Antalyaspor, küme düşürdü. Ankara Gücü'nün akıbeti ortada. Bu adam bu işi bilmiyor. Bilmiyor. Bilmiyor ama çok güzel. Para kazanmak çok kolay ülkemizde. Biraz kulisiniz olduktan sonra istediğiniz kulüpte başlıyorsunuz. Çıkıp programlara 2-3 tane İngilizceden, Fransızcadan dilimize geçmiş kelimeleri kullanarak bir şey bildiğini sanan bir hoca. Benim gözümde hoca falan değil. Bu kadar da net, emin konuşuyorum. Kasımpaşa'da çok güzel bir futbol aklı vardı. Yıllarca Kasımpaşa bu sayede buralara geldi. Ama bu futbol, Emre Belözoğlu'nu bu işin başına getiren futbol aklı gerçekten bir soru işaretleri yaratıyor bende. Bir de sanırım Kasımpaşa kayyum atamıştı. Kayyum mu getirdi? Demek ki kayyum da giden başkandan çok iyi değilmiş. Neremiz düzgün arkadaşlar? Tabii ki ben bu maçı bir tek alacağım. 4 maçta gol atamamış Kasımpaşa burada bir gol atsa bile Trabzonspor'un yediğinden fazlasını atacağını düşünüyorum. Olay takıma döndü. Onuachu da döndü. İkinci maçımız Kayserispor Başakşehir mücadelesi. Kayserispor böyle bir iki transfer falan yapıyor gibi ama bulunduğu durumdan onu ileriye götürecek transferler yapmış değil. Yani Burak Kapacak 11'e yazsan ne, yedekte kalsa ne. Fark yaratacak bir oyuncu değil. Performans istikrarı yok. Forma istikrarı yok. Yani gerçekten Kayserispor'un kaderi biraz Milan'ın kaderiyle beraber kaleci ve forvet performansına kalmış. Başakşehir'i ben yükselişte görüyorum. Bunu haftalardır söylüyorum. Haftalardır Başakşehir'le yine bahis alıyorum. O tarafa gidiyorum. Bu maçta da 0-2'ye gittim. Nadir beraberlik ihtimali gördüğüm maçlardan biri bu. Üçüncü maçımız Samsunspor Kocaelispor mücadelesi. Samsunspor geçen hafta iyi oynasa da skoru koruyamadı. Beraberlikle ayrıldı. Beraberlik normal sonuç. Gençler Birliği de o bir puanı alabilmek için iyi mücadele etti. Rakip Kocaelispor Trabzonspor maçında çok iyi oynadı. Puanı da hak ettiler. Son dakika golüyle yıkıldılar. Bence bir puanı kesinlikle hak etmişlerdi. Bakın ben 2 oynadım ama çok iyi top oynadılar. Zaten biz Kocaelispor'la ilgili sezon başından beri ne demiştik? Kocaelispor iç saha takımı, iç sahada alacağı puan ve puanlarla bir yerlere gelmeye çalışacaklar. Şu anda da öyle gidiyor. Ancak ben artık Samsunspor'un üst üste hem kupada hem ligde hem Avrupa'da üst üste kötü giden Samsunspor'un bir toparlanma evresine gireceğini düşünüyorum. Evet, biraz eksikleri de var ancak Kocaelispor'da da Tayfur Bingöl yok. Veli Netti gerçekten Süper Lig topçusu değil. O 10 numarayı çıkarıp atletiyle oynasa en azından deriz ki bu adam kendi kendine sahaya girmiş oynuyor. Yani ayağında top tutamıyorsun, pas atamıyorsun, golün yok, asistin yok. Böyle 10 numara mı olur?
Uzun lafın kısası ben artık Samsunspor'un bir çıkışa geçeceğini düşünüyorum. Enteresan bir durum olmazsa Samsunspor kazanacaktır. İkinci seçeneği zorlayanlar beraberlik alabilirler. Kocaelispor'da biliyorsunuz skorer bir takım değil. Dördüncü maçımız Fatih Karagümrük Galatasaray mücadelesi. Burada hiç uzatmaya gerek yok. İki tek fantazisiz Galatasaray'dan net bir galibiyet bekliyorum rakipten dolayı. Beşinci mücadelemiz Gaziantep Futbol Kulübü Konyaspor mücadelesi. Demin de söyledim. Bir takımı eleştirince işte sonra o takım mesela Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray'la berabere kalmış. Bir üstadımız yazmış. Ne oldu? Gaziantep Futbol Kulübü puan aldı. Elbette ki alacak. Kötü takım dedik diye bütün maçları kaybedecek hali yok. Bakın kötü takım diyorum. Ben Gaziantep Futbol Kulübü Konyaspor mücadelesini bir tek aldım. Neden? Çünkü Gaziantep Futbol Kulübü'nün Galatasaray maçındaki futbolu beni çok etkiledi. Çok çok iyi oynadılar ve net bir galibiyet bekliyorum. Konyaspor da maalesef teknik direktör tercihini kötü kullandı. Çağdaş Atan Konyaspor'u şaha kaldıracak, yukarılara götürecek bir teknik direktör değil. 90+3'te sağa sola yana geriye paslar yapılırken takımını kenardan alkışlayan bu saçma sapan gereksiz, bu takıma hiçbir şey kazandırmayacak bu paslardan memnun olan hoca bu takımı bir yere götüremez. Eyüpspor benim gözümde küme düşmüş bir takım ve sen bu Eyüpspor'u yenemedin. Bu senin kaçıncı lig maçın Çağdaş Hoca? Kimi yeneceksin ya? Golü nasıl buldun? Şişirme topla buldun. Adil Demirbağ atıyor Guilherme'ye. Guilherme Adil Demirbağ. Oradan sağ bekte oynayan futbolcu, siyahi futbolcu neydi ismi? Şu an aklıma gelmedi. Ona ya biraz takımı öne çıkar. Eyüpspor zaten doğru düzgün sana atak yapamıyor. Sen penaltıları, kornerleri, serbest vuruşları kullandırttın. Guilherme'yi çıkarıp Arif Boşluğu alıyorsun. Niye ya? Niye? Sen bu adamın bütün topları bu adama kullandırtıyorsun. Bu adamın ayağına güveniyorsun. Arif'i niye alıyorsun o zaman? Arif sol bekte dursa ne? Durmasa ne? Eyüpspor otobüsü kalenin ağzına çekmiş. Sana adam eksiltecek oyuncu lazım. Kadronda çalım atan bir tane oyuncu var. Tunahan. Onu da oyuna almadın. Bilmiyorlar bu işi. Bak ben tahmin bilmiyorum. Ben tahmin yapamıyorum. Onlar da bu işi bilmiyor. Bu kadar basit. Hiçbirimiz bir şey bilmiyoruz ama hepimiz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten benim artık burama geldi ya. 90+3'te bir de Bahadır diyor ki hocam çıkayım mı kornerde? Ya Bahadır sen kalecisin. Bu adam stoperlerini çıkarmıyor. Gaziantep Futbol Kulübü evet ne kadar eleştirsek de Konyaspor karşısında benim ağır favorimdir. Maç sonucunu bir tek diyorum.
Altıncı maçımıza geçelim. Antalyaspor Gençler Birliği mücadelesi. Antalyaspor da gücü sınırlı, maddi sorunları olan bir ekip ve Kasımpaşa deplasmanından da 0-0 döndüler. Programın başında dediğim gibi skorer bir yapıları yok. Fark yaratacak bir oyuncuları yok. Emre Belözoğlu'nun bıraktığı enkaz 3. hocayla Sami Uğurlu'yla bence bir yere gelemez. Gençler Birliği çok çok mu iyi Antalyaspor'da? Hayır, onların da maddi sorunları var. Transfer yapmadılar ama mevcut malzemeden iyi yemek çıkarabilen bir yapıları var. Ben ona güvenerek 2 aldım. İkinci seçeneği arayan formülcüler için bence ikinci seçenek 1'dir. Bu maç artık berabere bitmesin bir zahmet diyorum. 7. maçımıza geçelim. Çaykur Rizespor Alanyaspor mücadelesi. Çaykur Rizespor Göztepe'yi neredeyse yenecekti. Bakın neredeyse yenecekti diyorum. Ama hem şanssızlıkları hem de Samet Akaydın'ın iki kafa topunu direkt doğrudan Göztepe'li futbolcuların ayağına indirince Çaykur Rizespor yenildi. İç sahada bu hatalar olmazsa Çaykur Rizespor kazanacaktır. Ama Alanyaspor da belalı bir takım gerçekten. O yüzden bu maçı 1-2 olarak aldım. Ya beklenildiği gibi Rize kazanacaktır ya da Alanyaspor bir sürpriz yapıp galip gelecektir. 9 beraberliği bulunan Alanyaspor'un da artık bu maçta da berabere kalmamasını umuyorum. 7 maçımızı verdik. Bir es verelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ücretsiz WhatsApp grubumuz yayında. Orada birebir hemen kadrolara bakıp son gelişmelere bakıp müdahale edebiliyoruz. YouTube'da bu mümkün değil. Yani bir diğer deyişle WhatsApp grubumuz bedava olduğu için, herhangi bir aidat ücreti olmadığı için gelmeniz sizin açınızdan da iyi. Kafanıza yatanı alırsınız, yatmayanı pas geçersiniz. Sadece yöneticilerin konuştuğu bir grup. Goy goy muhabbeti yok. Tamamen kazanmaya ve kazandırmaya yönelik çalışmalarımız var orada da. Numaramız da yazıyor. Herkesi bekliyoruz. Fenerbahçe Göztepe mücadelesi, biliyorsunuz Fenerbahçe namağlup ve haftalardır söylüyorum, rüzgarı arkasına alan takım Fenerbahçe. Niye? Polemiğe girmeyen bir hoca, polemiklerden uzaklaşan bir başkan, sahaya odaklanan bir camia ve Mert Hakan'ın şu an Ümraniye diyorum. Fenerbahçe tesislerinde olmaması yani. Onun da çok büyük etkisi var. Ben bu maçta şöyle bir şey aradım. Göztepe'nin bir sürprizi üzerinde çok durmak istedim. Ancak hem Göztepe'de Hava Kuvvetleri Komutanı Heliton hem de sol stoper Miroshi cezalı. Göztepe için bu büyük bir dezavantaj, büyük bir boşluk yaratacaktır.
O yüzden bir de kaldım. Bu ikisinin oynadığı senaryoda ikinci seçeneği kesin alırdım. Fenerbahçe her ne kadar rüzgarı arkasına almış olsa da. 9. maçımız Eyüpspor Beşiktaş mücadelesi. Eyüpspor şu an TFF 1. Lig orta sıralar takımı modunda. Elbette ki sürpriz puanlar alacaktır geçen hafta olduğu gibi ki geçen hafta bence Konyaspor'un elinden maçı alan hakemdi. Buz gibi golünü yediler. Penaltıyı geçiyorum, çizgiden çıkan falan vesaire derken o gol olsaydı bence maç 2'ye 3'e giderdi. Burada da Beşiktaş'tan herhangi bir sürpriz beklemiyorum. Konyaspor'un yaptığı hatayı Beşiktaş yapmaz ve kazanır diyorum. Avrupa'ya geçelim. 10. maçımız Union Berlin Dortmund mücadelesi. Union Berlin haftalardır iyi gidiyor ve de sürpriz sonuçlar da alabilen bir ekip. Dortmund eski gücünde değil, parçalayıcı durumunda değil. Artık gol Dortmund'un maçları 1-0, 2-1, son dakikalarda 2-0 falan oluyor. Yani eski 5-1, 4-1, 4-2 onlar bitti. Hal böyle olunca Dortmund'a da çok güvenemiyorum. Zaten son St. Pauli mücadelesinde son dakika penaltı golüyle 3-2 kazandılar, Emre Can'ın golüyle. O yüzden bu maçta ben bütçe harcadım, kapattım. Her an her şey olabilir diye bu maçı kapattım. Kapatmak istemeyenler en az iki seçenek almalı tabii ki. 11. mücadelemiz Marsilya Lens mücadelesi. Burada Lens iyi gidiyor. 8 haftadır üst üste kazanıyor ama bence Lens bu kadar üst üste kazanacak bir ekip değil. Marsilya iç sahada bazen ekstra performanslar gösterebiliyor. O performansı göstereceğini umut ederek bir tek aldım. Bir tek almak istemeyenler için tabii ki ideal seçim 1-0'dır. O şekilde görüyorum. 12. mücadelemiz Arsenal Manchester United mücadelesi. Biz geçen hafta Manchester'ı 1-2 aldık ama ben WhatsApp grupta 0-2'ye döndüm. Yani Semenyo'nun da takıma katılıp ayak uydurmasıyla City en fazla berabere kalır diye düşündüm. Ama öyle olmadı. Manchester United sezonun maçını oynadı. Bize denk geldi. Arsenal da puan farkını açmış. Rahat bir durumda Nottingham Forest deplasmanından berabere döndü. Beraberlikle döndü. Bu maçla ilgili tahminim Manchester United City'deki gibi oynarsa ki öyle oynayacak. O yüzden bir kazanan çıkacaktır diye düşünüyorum. 1-2 olarak aldım. Tabi dileyenler bir tek de alabilirler.
12 maçımızı verdik. 3 maç kaldı arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenip abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Olmayanlar da hemen şu verdiğimiz 30 saniyelik arada bu işi gerçekleştirsinler diyelim ve 13. mücadeleye geçelim. Villarreal Real Madrid mücadelesi. Real Madrid salı gecesi Şampiyonlar Ligi'nde şov yaptı. Biz WhatsApp grupta bunu verdik. Real Madrid Levante maçında protestolar yükselmişti. Ancak yendi Barcelona'da Sociedad'a yenilince zirveye tekrar ortak oldular. Buradan da Şampiyonlar Ligi'nin de aldıkları bir galibiyet de şu an kara bulutlar dağılmış ve bu tür büyük takımlar kara bulutları dağıttıktan sonra bir süre yol alabiliyorlar. Bence Real Madrid rüzgarı arkasına almışken onların peşine takılmalıyız. Elbette ki Villarreal tehlikeli bir takım ama Villarreal'in maçlarına bakın arkadaşlar. Real Madrid, Atletico Madrid, Barcelona, Real Betis gibi tehditkar bütün takımlara puan kaybetmiş. Bence bu maç 2 ama zorlamak isteyenler için ikinci seçenek bence 1-2'dir. 14. mücadelemiz Juventus Napoli. Juventus Napoli, ben geçen haftalarda söyledim. Milan, bu takım, Roma, bu takımlara çok güvenmememiz lazım ve şu an bu dört takım birbiriyle oynuyor ve hiçbirinin de şampiyon olacağını düşünmüyorum. Napoli, Başakşehir gibi bir takım şu an benim gözümde İtalya'da. Yani ilk 3'ü 4'ü zorlayacak bir takım eksiklerinden kaynaklanan. Juventus'ta Beşiktaş gibi biraz çok iyi baskı kuruyor, çok iyi pozisyonlar buluyor ama bir türlü atamıyor. Roma zaten ne oynadığını ben henüz çözemedim. Milan'da dediğim gibi Leao ve Maignan iyi olunca bir şeyler yapabilen bir takım. Bir takımın performansı iki futbolcunun sırtına binmişse, onların sergileyeceği performansa kalmışsa kaderi, işleri zor. Şimdi maça dönecek olursak bu veriler ışığında ben Juventus Napoli maçının 1-0 dışına çıkacağını düşünmüyorum. Biri öne geçerse diğeri beraberliği yakalayacaktır gibime geliyor. Ama kayarsa da ev sahibine kayar diye düşünüyorum. Juventus iyi gidiyordu. Cagliari deplasmanında tek kale oynayıp 1-0 yenildiler. Burada en kötü üst üste iki maç Juventus yenilmez diyorum. 15. maç Roma-Milan mücadelesi. Demin söylediklerimi toparlayacak olursam bu maçla ilgili tahminim demin söylediklerimi karşılıyor arkadaşlar. Ben bu maçı kapattım. İki takımın da ne oynadığını, ne yaptığını bilemiyorum. Leao geçen hafta Lecce maçında taç çizgisine gitmiş. Bana pas atmayın rica ediyorum, bana top atmayın modunda bir oyuncu. Orada oynamadı, burada oynar mı bilemiyorum. Hani maç seçen futbolcular var ya. Öyle bir durumda ve Roma'nın da nasıl ben oyun oynadığını çözemedim. Bunu bir türlü kestiremedim. O yüzden bütçemi buraya harcayıp kapattım. Kapatmak istemeyenler sıfır tek alabilirler. Devirli haftada biraz bütçeyi artırabilirsiniz. Ben yine ideal bir bütçe verdim. 1440 TL. Benim görüş ve düşüncelerim bu şekilde. Galatasaray maçı kaçıyor. Ben de kaçıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.